Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Umuyorum keyifler yerindedir. 29 Ekim'i de geride bıraktık ve yepyeni bir haftaya başladık. Bu hafta oldukça hareketli. Altın konusunda, dolar konusunda, tahvil konusunda çok fazla veriyi karşılayacağımız bir hafta. İlk olarak biliyorsunuz faiz kararı geldi. 500 baz puanlık bir faiz kararı geldi Merkez Bankası'ndan tekrar. Önümüzdeki Perşembe'de hem PPK tutanakları hem de enflasyon raporu gerçekleşecek Merkez Bankası Başkanı tarafından. Şimdi önümüzdeki 2023'teki senaryo %58 olması yönündeydi ama çok daha fazla yüksek bir enflasyonla baş ediyoruz ve daha 2 aylık daha enflasyonumuz var önümüzde. Bu cuma günü Ekim ayı enflasyonunu göreceğiz. Bu bize iki tane şeyin kapısını açacak. 2024 yılı aslında kayıp bir yıl. Maalesef kayıp bir yıl ve çok zorlanacağımız bir yıl. Ve 2024 yılından sonrasında eğer ki %33'ten daha yüksek bir enflasyon beklentisi telaffuz edilirse o zaman faizlerin daha da artacağını göreceğiz. Ama piyasada şöyle bir ironi var. Merkez Bankası faizleri arttırıyor ama mevduat faizleri onunla bağlantılı olarak yüklü yerlere çıkmıyor. Çünkü bankalar bu durumun çok pahalı olduğunu söylemişlerdi. Bankaların da astronomik rakamlar kazandığı ortaya çıktı. Bugün borsadaki hareketlilik pozitif yönde bundan dolayı kaynaklandı. Yani bankalar kredi vermemelerine rağmen, sadece mevduat toplamalarına rağmen karlarına kar eklemişler. Şu anda da bilanço dönemindeyiz biliyorsunuz. Diğer taraftan ekonomi koordinasyon toplantısı vardı Cevdet Yılmaz'ın başkanlığında. Yastık altı altınlar yine geldi. Çünkü hiçbir yerden gelir elde edemiyorsunuz. Benzine yaptığınız zam ya da efendim farklı yerlere yaptığınız zamlar bizim sadece eksiklerimizi 2 hafta 3 hafta giderecek kadar getiri getiriyor. Özelleştirme de o kadar kolay olmuyor. Mehmet Şimşek dağları tepeleri gezdi ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir lafıyla Zaytung'a konu oldu. Ya bana da iyi bir gezme oldu kısmı oldu. Ama tabii ki bu iş burada bitmiyor. Paraya ihtiyaç var. Sonuçta sürekli harcayan ve tüketen bir Türkiye toplumundan bahsediyoruz. Nitekim Cevdet Yılmaz ve Mehmet Şimşek de demişlerdi ki hani biz enflasyonu kontrol altına alacağız ama büyüme odaklı devam edeceğiz. Böyle bir şey Türkiye gibi sadece kredi kartıyla büyüyerek krediyle büyüyen bir ülke için maalesef geçerli değil. Aynı zamanda bütün sektörlerinizde eğer ki asgari ücretle çalışan sayısı bu kadar fazlaysa asgari ücretliye yaptığınız her zam şirketleri %70 %80 oranında daha fazla gider yapmak zorunda bırakıyor. Böyle olunca da bu iş böyle çok kolay bitecek bir iş değil. O nedenle afaki konuşmaların olduğu bir dönemden geçiyoruz. Büyük ihtimalle faizlerde artış sürecek eğer ki %33'ün üzerine bir enflasyon tahmini gelirse. Şimdi yastık altı altınlar tekrar devreye girdiğine göre fiziki altın candır mantalitesiyle ne yapıyoruz? Fiziki altının alımının artacağını görüyoruz. Birincisi yastık altı altın demek piyasaya sermaye girmesi demek, ikincisi rezervlerin artması demek. Bir de ilginç bir şekilde rezervler demişken biliyorsunuz merkez bankaları bir kısmı altında bir kısmı dövizde tutuyor. İlginç bir şekilde Google'da dün saat 6 sularında 24 lira gösterildi dolar. Bu 24 lira nereden çıktı? Bu 24 lira niye seçildi? Neden böyle bir hata yapıldı veya bir teknik arıza yapıldı? Orasını bilmiyoruz ama mutlaka ben bunun çok fazla teknik arıza olduğunu düşünmüyorum. Aynı şey Tether'de de USDT üzerinde de 1,5 liralık dolarda düşüş olarak benim karşıma çıkıyor. Birileri bir şekilde bir şeyler yapıyorlar, orası kesin. Amerika tarafında FED faiz kararı gelecek. Sabit tutması bekleniyor 5,5'te ama söylemlerin ne olacağı daha merak konusu. Ama bu FED faiz kararı, çarşamba günkü FED faiz kararına kadar Amerika bir borçlanma stratejisi açıklayacak. Borçlanma stratejisi neden önemli? Amerika'nın tüketicilerine 29 trilyon dolarlık borçları var, bu bir. İkincisi, borçlanma araçlarıyla bunu yaratmış, bu iki. Üçüncüsü, hisse senediyle tahvil arasındaki fark neydi? Hisse senedinde siz şirkete ortak oluyordunuz, tahvillerle borç alacaklı oluyordunuz. Bir batma çıkma durumunda ilk kimin parası ödenir? Ortakların değil, alacaklıların parası ödenmeye çalışılır. Devlet de her zaman alacaklısını öne çıkartır. Şimdi böyle olunca tahvillerde biraz ters bir matematik olduğunu ben eğitimlerde de her şeyde de anlatıyorum. Tahvil faizleri arttıkça tahvillerin getirisi düşer. Yani Amerika bu tahvillerin getirisi düşerken elden zararına mı satış yapacak? Bu faizleri ödemeye devam mı edecek? Borçlanarak borcuna borç mu katacak? Bunlar çok önemli. Çünkü Amerika'da olsanız, Feriştah'a da gelse borçluysanız sıkıntınız var. Ve Biden şimdi seçim dönemine giderken bir sene kaldı artık, son bir seneye girildi. Harcama yapmak zorunda ve bir yerden getiri getirmek zorunda. O nedenle savaşla mı olur, öyle mi olur, ülkesini tekrar kendi yanına mı toplayacak, seçmenini mi toplayacak? Bu İran, Lübnan, Suriye ve yeni Mezopotamya içine alacak olan bu savaş konusu, bu savaş polemiği, işte Gazze, İsrail, İsrail destekledim ama desteklemedim kısımları tamamen aslında seçime doğru giderken bir milli duyguları körükleme konusu. Ama burada ne oluyor? Olan garibanı oluyor. Yine Rusya, Çin, İran'da tabii Irak bir tek karşılık verebilir bu kombinler üzerinden. Çünkü İran daha içeride ve Çin ve Rusya'nın ona olan desteği de önemli. Yani bu savaş polemiği altını da değerlendirmeye devam edecek.
2100 dolara kadar gitmesi bekleniyor. 2050 ve 2075'lerde özellikle küçük tüketicinin, daha fazla böyle işi bilmeyen, yani rekor seviyeleri test ettiğini bilmeyen insanların oyuna dahil olacağı bir dönemdeyiz. O yüzden 2000 dolar seviyelerinde altının hareketlendiğini ve oralarda alım yapıldığını göreceğiz. Borsada dediğim gibi borsa tamamen bu son gelen bilançolar, işte bankaların çok iyi kar etmesinin gösterdiği şeylerden dolayı artıyor. Ama ben gene de her zaman biliyorsunuz altını merak ediyorum. Çünkü altın ciddi anlamda hareketli. Ama burada da çok ciddi giriş çıkış yaparken dikkat etmeniz lazım. O nedenle ne yapalım? Bir önce gelin Dubai'ye gidelim. Yankı bize bir anlatsın ne var ne yok. Ardından Londra ve sonrasında da hazineden nasıl bir hafta bizi bekliyor bakalım. Şimdi söz onlarda.
Dubai'den selamlar. Cumhuriyetimizin 100. yılını Dubai'de büyük bir coşkuyla kutladık. Ve yeni yüzyılın ilk gününden tekrar herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak isterim. Geçtiğimiz hafta değerli madenler için dalgalı bir hafta oldu. İlk yarısı sakin geçen haftanın ikinci yarısında suların ısınmasıyla beraber artış başladı. Altın %1,24'lük, gümüş ise %0,67'lik bir artış kaydetti. Gümüş hafta boyunca %3,85'lik dalgalanma yaşadı. Ancak altın %2,85 seviyesinde kaldı. Bu da gümüşün kısa vadede daha yüksek getiriler sağlayabileceğini gösteriyor. Bu hafta altın geçtiğimiz haftalara göre daha güçlü bir başlangıç yapmış gibi gözüküyor. Orta Doğu'da gerilimin artmaya devam etmesiyle beraber altında bir düşüş beklemek çok olası gözükmüyor. Öte yandan çarşamba günü Amerika'dan faiz kararı gelecek ve bunun öncesinde yine değerli madenler piyasasında radikal bir değişiklik beklememek lazım. Piyasanın faizlerin sabit tutulacağını fiyatladığını söyleyebiliriz. Dubai'de geçtiğimiz hafta artan fiyatlar sebebiyle primlerin çekilmeye başladığını gördük. Ancak bu hafta itibariyle normale bir dönüş olacaktır diye düşünüyorum. Haftaya altının gram fiyatı spot piyasada 242 dirhemden işlem görmeye başladı. Dubai'den herkese iyi haftalar.
Dünya Finans Merkezi City of London'dan merhabalar Beste Hanım. Geçen hafta da bahsettiğim gibi altın uzun bir süredir ilk defa 2010 seviyelerini aştı. Ve bugün de yüksek seviyelerde, yani 1990-10 seviyelerinde trade etmeye devam etmekte. Bunun haricinde petrol fiyatları ise %1,5'a yakın bir düşüş kaydedip 84 seviyelerine gerilemiş durumda. Tabi buna Gazze'deki savaş durumu ve dünyadaki diğer jeopolitik risklerin ciddi bir etkisi olmuş durumda. Bunun haricinde Avrupa'daki fiziksel altın talebi ise ciddi bir düşüş kaydetmiş durumda. Avrupa'da genellikle altın fiyatları ons cinsinden çok yükselince büyük bir satış olup alımların neredeyse durma noktasına geldiği bir durum oluşmakta. Tabi dünyadaki jeopolitik riskler böyle devam ederse altın fiyatlarının da bir süre daha bu seviyelerde ve yüksek kalacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim Beste Hanım. Görüşmek üzere.
Merhabalar Beste Hanım. Yaklaşık saat şu an Türkiye'de 3 ve Borsa İstanbul Kıymetli Madenler Piyasası'nda 2,5 ton civarı bir işlem hacmi oldu. Altının 1 kilosunda spot piyasayla Türkiye piyasa arasında 1200 dolar civarında bir prim var. Altının 1 kilosu Türkiye'de 1200 dolar primli.
Şimdi altın tarafını dinledikten sonra içeride dolarla devam edelim. Bu hafta peki genelinde FED sonrasında neler gerçekleşecek? Bir kere Perşembe günü Doge'un köpeği o Shiba Inu'nun 18. yaşı ve Elon Musk'tan bir böyle bu kadar zamandır Doge'a yatırım yapanları sevinecek bir adım gelebilir. Bu arada Elon Musk Gazze tarafında da gündemde, Starlink'i aktive edip Gazze ile iletişimin devam etmesi için Starlink'i aktive edeceğini söyledi. Hemen İsrail'den cevap geldi, bunu önleriz diye. Çünkü sonuçta bir dönem biliyorsunuz Elon Musk'la hükümet arasında da sıkıntılar yaşanmıştı. Diğer taraftan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mitingdeki söylemleri bugün piyasaların bence piyasalar kapalı değildi ama okullar kapatıldı ve böyle bir rehavet insanlara atılan bu adımla ne planlandığı pek fazla bilmiyorum ama bence borsada bir taşıma operasyonu var. Nedir? Piyasayı taşımaya çalışıyorlar. Biliyorsunuz belli yerlerde belli şirketleri gerçekten çok fazla taşıyan borsa para babaları var. Onlar emir almış olabilirler çünkü o zaman nedir? Cumhurbaşkanı Erdoğan sözüyle borsa düşüyor mantalitesi yabancıları da yatırımcı da kötü etkiler. Diğer taraftan dolar tarafındaki artışlar sürecek. Büyük ihtimalle Perşembe günkü enflasyon raporunda da tekrar bir revize görülecek. 2 ayda bir bu arada revize demek aslında hiç iyi bir şey değil. Yani planladığının önüne geçemiyorsun anlamına gelir. Cuma günü Ekim enflasyonu gelecek. Ekim enflasyonu bakalım ne kadar artmış. Bunlar da önemli. Bu hafta aynı zamanda Avrupa'nın enflasyon rakamlarını da salı günü göreceğiz. Bunların hepsi harmanlayarak Euro'yu, doları, her şeyi etkileyecek. Borsada düşüşler alım fırsatıdır. Çünkü bugün baktığınız zaman eskiye döndüğünüzde 4000 kenki enflasyonla bugün 8000 kenki enflasyonu karşılaştırdığınızda aslında borsanın bir yerden bir yere gitmediğini görüyorsunuz. O nedenle 10.400, 9.400 bugün enflasyonla karşılaşan hesaplama yaptığınızda 9200'e denk gelen bir endeksle karşı karşıyayız. Bu 10.400 seviyelere de gidecek gibi gözüküyor. Ama yani artarken düşükten almaya, geri çekilmelerde almaya dikkat edin. Çünkü şöyle bir durum var. Enflasyon oranında arttığı için sizin aslında paranız enflasyon kadar artıyor. Yani enflasyona karşı bir koruma söz konusu değil. O nedenle bireysel rezervleriniz de daha önemli hale geliyor. Dolar ve altın. Dolarda tutmak birazcık daha mantıklı gibi gözüküyor. Yılın sonuna kadar euro mu dolar mı derseniz dolar euro dolar paritesinde bir gerileme 1,02 eurodan dolara geçmek isteyenler için güzel bir yer. Ama 1,04'ün başından itibaren de aslında o aralığa girmişiz anlamına gelir. Bitcoin'de bir baskı söz konusu denildi. Tekrar 35 bin dolara zorlamaya çalışıyor. Büyük ihtimalle de orayı aşacak. O nedenle Perşembe gününe ben dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü meme token olarak Shiba Inu ve Doge'un hareket etmesi sağlanabilir.
Belki onların üzerinden girecek olan hacim Bitcoin'i de hareketlendirecek ama çok uzun süredir baskı altında olduğu için 35.200'ü kırıp oralarda beklentiyle biraz kapanış yaptığı sürece oradan sonrasında bir 40.000 yolculuğu başlayabilir. Ama çok fazla öyle alt range'ler, üst range'ler, bilmem neler, cartlar, curtlar diye de bir şey yok. Çünkü şu anda bu tamamen suni bir artış. Yurt dışı borsalarında bu borçlanma konusu önemli. Tahvil faizleri ve tahvil getirilerini yine konuşmaya devam edeceğiz. Borsa eğitimleri 20 Kasım'da başlayacaktı ama onu 4 Aralık'a aldım. Çünkü gerçekten yetişemiyorum. Birazcık da böyle şimdi Deniz Banka ve farklı bankalara da içerik sağlamaya başladık. Yetişemiyorum ve benim için eğitimlerin kaliteli olması, insanların mutlu olması ve ellerine geçen şeyden ya evet ben artık fark edebilirim, ben artık bu işlemleri açabilirim demesi önemli. O nedenle ben yalap şap iş yapmamak adına eğitimlerim 4 Aralık'ta başlayacak. O nedenle birazcık daha başvurmak için vaktiniz var diyerek noktalayayım. Yarın yani veriler geldikçe zaten Reels'lardan takipleşiyoruz ama önemli bir konu olursa FED konusunda yine enflasyon raporu sonrasında Perşembe günü saat 10.30'da olacak. Cuma günü ana enflasyon sonrasında yayınlar burada gelecek. Birazcık daha Reels'lardan detaylandırmak istediğim bir hafta. Çünkü 1 Kasım'da geliyor ve 1 Kasım'dan itibaren bizim kredi kartı faizlerimiz, ödemelerimiz vesaire vesaire çok artacak. 1 Haziran 2023'te 1,36 olan referans faizi şu anda 3,11. Bunun üzerine ekliyorlar, çıkartıyorlar ve size 5,80'lik kadar böyle faizlerle karşılaşıyorsunuz. O nedenle kredi kartlarınızı az kullanın, borçlanmamaya bakın, 1-2 sene nitelikten çıkın. Birazcık daha alabildiğiniz az düzeyde şeyleri alarak önünüzü görmeye çalışın. Gerçekten ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız gereken bir dönemdeyiz. Lütfen açılmayın. Konut kredileri çıksa bile o 1,20'lik krediler gerçekten çok az bir insana verilecek. Kredi faizlerinde düşüş yok. Artık psikolojik sınır <laughs> kredi faizlerinde, konut kredi faizlerinde neredeyse %2 oldu. Artık %1 zaten hiçbir şey bulamıyorsunuz da. Yani %2 ile 3 arası artık psikolojik sınır oldu. Normalde eskiden Türk alıcısı %1'in altına indiğinde alım yapıyordu. 0,99'lar 0,98'ler TOKİ'ler, emlak konutlardan ev alınmışlığı var. %1'i biz çok uzun süre görmeyeceğiz. 2024 kayıp bir sene. O nedenle yatırımlarımızı ve düşünce yapımızı bence çok düzgün oturtmalıyız. Düşünce yapımız çok önemli. Fakir düşünce yapımız mı var? Zengin düşünce yapımız mı var? Yani ben maaşımı aldığım zaman benden vergi çabuk mu kesiliyor, yoksa ben o vergiden bir şekilde kendimi kurtarabiliyor muyum? Vergi kaçırmak anlamında söylemiyorum. Yanlışlık kesinlikle. Şunu söylemek istiyorum. Maaşınızı alıyorsanız ve vergiler kesip sizin elinize öyle veriliyorsa siz para için çalışan bir insansınız. Ev yatırımınız, bir de araba yatırımınız olduğunda siz bunları hani taşınmaz ve para kazandıracak diye düşünüyorsunuz ama hayır, bunlar aksine pasifler olarak sizden para yiyor. O nedenle aktifler, pasifler, taşınmazlar, gayrimenkul araç gibi yatırımlarınızı birazcık daha çeşitlendirmeniz ve iyi araştırmanız lazım. Bunlarla ilgili de seri geliyor.
Çok harika kitaplar okuyorum ve bunların hepsini sizlere böyle hap bilgi olarak açıklayacağım. Ama şöyle söyleyeyim. Birer dakikalık Reels'lar aslında bize kötülük yapıyor. Ben böyle hap bilgi alıyorum diyorsunuz ama beyninizi daha az çalışmaya zorluyorsunuz. Ve ne oluyor? Daha fazla tüketip daha fazla bir şeyleri çabuk harcamak istiyorsunuz. Bu uzun vadede zengin olmak için, uzun vadede paranızı tutmak için çok kötü bir yöntem. Çünkü bu hazı her şeye yaymaya başlıyorsunuz. O nedenle lütfen biraz beyninizi yavaşlatın, biraz bilgi dağarcığınızı genişletin ama en önemlisi çabuk tüketmeye değil, çabuk tüketmemeye aklımızı kodlayalım. Gerçekten beklenti, düşünce yapısı, bunların hepsi her şeyin başı diyerek noktalayayım. Yarın Reels'larda çarşamba, perşembe, cuma günü de yayınlarda yine buluşacağız. Görüşmek üzere.